Evet arkadaşlar, Emin Bisiklet Gazi Osman Paşa'da Şemsi Paşa Mahallesi'nde beşinci sokakta bin dokuz yüz doksandan beri bisiklet tamiri burada işlek. Arkadaşlar yolunuz düşerse Emin Bisiklet'e bekleriz. Böyle lastikler var arkadaşlar. Böyle jantlar, lastikler. Böyle lastikler var arkadaşlar. Evet, Emin Bisiklet zamanında zamanında Mehmet Eler bile çıktı. Dükkanla Çetin Başaran, Hanefi Simpil ve bazı sanatçılar geldi. Çok değerli bir insan Emin Şahin, Emin Bisiklet'in kurucusu. Eğer Google'dan da yazarsanız arkadaşlar, Emin Bisiklet yazarsanız Emin Bisiklet Gazi Osman Paşa diye çıkar konumdan. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Yama yetmiş lira arkadaşlar. Dış lastikler dört yüz liradan başlıyor. altı yüz lira, yedi yüz lira, beş yüz lira değişiyor. Evet arkadaşlar, Emin Bisiklet'in Emin Şahin ve Emin Bisiklet'in kurucusu, sanatçı, artist, filmsan. Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar işte Emin, Emin Şahin, işte Emin Bisiklet'in kurucusu. Yıllarını verdi bu işe. bin dokuz yüz doksandan beri bu işin içinde. Evet arkadaşlar bakın. Emin Bisiklet yılın en iyi kankası. Yılın en iyi arkadaşı. B M W logosu, logosu var arkadaşlar. Sizleri Emin Bisiklet'e bekleriz arkadaşlar. Fiyatlar uygun, makul.